Herkese günaydın. Normalde videoyu böyle açmayacaktım. Çünkü normalde sabahın köründe yedi buçuk sekiz gibi vapurda olmamız gerekiyordu. Ama olaylar öyle ilerlemedi. Herkes uyuyakaldı. Peki bu vlogumuzun başlangıcı ne? Hemen onu ba- e, bahsedeyim. Bugün günlerden yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört ve doğum günümü kutlamak için Heybeliada'ya gideceğiz. Normalde saat dokuzda Heybeliada'da olmamız gerekiyor. Lakin <laughs> saat şu an sekiz yirmi iki ve hala herkes, e, yani çoğu kişi uyuyakaldı filan. Hala yoldalar, gelmeye çalışıyorlar. Ve ben neredeyse kırk dakikadır onları bekliyorum. Ah, böyle bir başlangıç oldu. Belki de bu videoyu başlangıcımı buna koymam ama bunu kesinlikle çekmem gerekiyordu. Çünkü kırk dakikadır bekliyorum. Bu kadar zor olmaması lazım sabahın köründe <laughs> kalmak. Neyse, şimdi Şeyma gelecek. Sonra Burak, Melike ile Merve Kadıköy'den geçecekler. Bakalım kaç gibi orada olacağız? Çok merak ediyorum. Saat dokuzda orada olacaktık. Büyük ihtimalle dokuz buçuk on gibi orada olacağız. Öyle. Bugün doğum günümü kutlamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, şükürler olsun biz adaya gelebildik. Saat dokuzda geleceğiz diye anlaşmıştık. Şu an saat on. Güzel bir yer bulduk. Normalde düşündüğüm yerden çok farklı bir yere geçtik. Ee, ama burası da çok güzel. Manzarası falan da harika. Hemen sizlere göstereyim. Burada denize karşı. Şimdi masayı kuracağız. Buraya mı kursak yoksa buraya mı kursak bilemedim. Üç masa yan yana olacak. Kalabalığız. Ailem falan var. Arkadaşlarım falan var. Yani biraz kalabalık olacağımız için masalar hem gölgeli yerde dursun hem de üç tane olması daha iyi. Videoyu tabii ki de başlattım. <laughs> Önemli detay. Şimdi masanın yerini değiştiriyoruz. Şeyma şu an çok mutlu. İçinden de çok güzel şeyler söylüyor bana karşı. Ben de yardım ediyorum. Yardım ettim aslında bir taraftan ama şimdi eşyaları almak için. Var mı başka bir şey? Tamam, şu şortum var. Bir de su.
Şimdi Begüm, Melike, Merve yok ortalıkta. Onlar neredeler bilmiyorum. Aslında Begüm geliyordu yani yoldaydı. Şu an gelmiş olması lazım da. Neyse bir taraftan da hazırlıkları yapıyoruz burada. Size hazırlıkları da göstereyim. <laughs> Oturamadık. İnce ip aldım. Şimdi burada çalışıyoruz işte hepimiz. Hepsini aldım işte oradaki suları. Şimdi kamerayı ben buraya sabitliyorum. Artık ne burada ağaca bağlamaya çalışıyorlar. Umarım bağlayabilirler. Sizi seviyorum gerçekten. Nasılsınız? Memnun musunuz halinizden? İstersen bu ağaç daha yakın. Bu ikisi olsun kanka, mesafe daha iyi.
Hangisi?
Bu ikisi olsun.
Ya şu ikisi daha iyi, bu ikisi.
İyi tamam, siz hangisini derseniz. Ben uyarım. Tamam ben size uyarım. Hayır burada şey olmuş olur dedim. Çok toplu gibi durur diyeyim. İyi tamam. Tamam bağla bağla. Burada işte balon yakalamacı da oynuyoruz bir taraftan. Balonlar sık sık kaçıyor. Ya şey Burak yok, Begüm yok. Onlar neredeler? Sabahın köründe kaldırdım bunların hepsini. Herkes bir ayakta uyuyor yani şu an. Neyse biraz kendilerine gelsinler sonra konuşuruz. Sohbet ederiz. Ha ben size balon kısmını göstereyim. Bakın balon kısmı böyle oldu.
Burak niye gelmiyor?
Beni şöyle çeksene.
En son gelecek, ilgi odağı olacak. Ben onu biliyorum.
<laughs> Beni çeksene.
Biliyorum ben onu. Nereden basacağım?
Yok basmana gerek yok. Açık zaten. Kamerayı çevireyim. Çek öyle uzaklaş.
Ha böyle.
Balon yaptık.
Bunu büyütebiliyor muyum?
Çok güzel oldu. Yok. O özellikler yok bunda. Güzel oldu ama değil mi?
Bir bakar durursun. Yavrum horona bak. Bir kola bakıyorsun. Ha, oldu. Ne güzel yaylalar be.
Biz bayağı oyun oynadık, eğlendik, pastalarımızı falan yedik, yemeklerimizi yedik. Yıllar önce tam iki, iki buçuk hatta üç yıl önce ben Melike ile tanıştım. Doğum günümde, yine doğum günümdeyiz.
Oha lan.
Ve üç yılımız oldu. Şimdi kamerayı Melike'ye veriyorum ve Melike'nin üç yıl içerisinde <laughs> bir özet, bir içindeki duyguları an, e, aktarmak istiyorum.
Kanka ben son zamanlarda değişmemiş miydim ya?
<laughs> İşte değiştin ya, bakayım birinci ile ikinci uyuşuyor mu?
Yani değiştim denmesinden nefret ederim Ömer.
Öncelikle pişman mısın Melike?
<laughs> Öncekiyle evet, pişman mısın? Bunu bir soralım ilk önce. Bir de ilkinde e, çok güzel yorumlar söylemişti. Bakalım şimdi neler değişti. Hadi bakalım.
Vallahi mı? Öyle mi demiş?
Evet.
Ne demiş bilmiyorum.
Şey demişsin, Ömer'i tanımıyorum ama tatlı birisine benziyor demiştin.
Ha, demiş miyim?
<laughs> Şey, şey geleceği görememiş.
<laughs> Tamam. Ama ben çok utandım. Ben biraz öteye gitsem.
<laughs> Işığa doğru git ha.
Uzaklarda konuşup gelsem.
Karanlık çıkmasın.
Tamam. Duymuyorsunuz değil mi lan beni? Tamam. Evet. Öncelikli olarak selam. Ee, sesim gitmiyordur. Tamam. Güzel. Ee, geçmişte o ben hala iyi ki tanıştım diyorum seninle. Ee, o iyi ki o gün tanıştım. İyi ki o gün e, içimdeki çirkefliği kullanıp doğum gününe zorla kendimi davet ettirdim. Çünkü seni seviyorum. Bazen kendi isteklerin için birazcık insanları zorlasan da bir tek bunu sevmiyorum ama onun dışında her şeyini çok seviyorum. Ee, eğlenceli bir insansın. Hmm, ben seninle tanıştığım için çok mutluyum. Memnunum. Şu an çok utanıyorum. Öyle, seni seviyorum.
Şimdi Şeyma beni şey bir ooo Ana denize giriyorlar ve burası çok rüzgarlı, aşırı rüzgarlı. Şeyma şimdi fotoğrafımı çekmek istedi ve dedi ki Ömer çantamı da getir. Tamam, yokuş aşağı iniyoruz ha. Tamam bir dakika geliyorum. Al çantam. Bu değil mi? Tamam.
Telefonun nerede?
Cebimde. Şimdi böyle bir alana geldik. Bu arada burası nasıl uçuyor ya baya.
Resim çekildi, çekindim Begüm'le.
Aa.
Orada fotoğraf çekiniyorlar. <laughs> Burada da fotoğraf çekimini bekliyorlar falan. Burada da Burak var. Tehlikeli yerlerde takılıyoruz, emin olsun. Aa, aşırı güzel.
Çekme bize emmi.
Çekme. Beğenmezler. Emma oldu, emma oldu. Aman dikkat edin. Biraz sonra top oynayacağız ama bir türlü fotoğraf çekimlerinden vakit kalmadı. Şu an ayaklarımı denize soktum. Şıplık şıplık şıplık. Aşırı merak ediyorum çünkü abar abartılacak bir durum değil ama Şeyma çok şey bahsetti ya bayağı.
O kadar da abartacak bir şey değil. Son zamanlarda kafana taktığın. Ne? Oha, bir kere bahsettim.
Ev, her gün bana diyor ki kanka sana hediye aldım diyor.
Uydurma.
İki tane hediye aldım. İkisi de birbirine bağlantılı diyor. Ama söylemiyor hiçbir şekilde.
Evet.
Tabii ki de merak ederim.
Bağlantılı değil mi kanka?
Evet.
Şey, sen tutsana.
İbo'nunki de bağlantılı.
Şey, kamera düşüyor çünkü. Heh, biraz daha şunu. Heh, tamam. Bakayım ne almış.
Hayır.
Hayır hayır.
<laughs>
Aldığı hediyeleri.
<laughs> Olayı şu an anladım.
Son zamanlarda kafaya taktığım bir şey. Aç hepsini.
Bir dakika dur.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Son sonra kafaya taktığım bir şey.
Anlamadım.
Tamam, koy sen.
Anlamadım.
Hayır, belki karakterin ismi filandır diye düşünüyorum.
<laughs>
Bu üç boyutlu da yapılmış.
Hı hı.
Kanka bu...
Söylemeyin, kendisi çok şey yapıyor ya, biliyor ya her şeyi. Bulabilirse tam bir şey diyeceğim. Mesleğini tam iyi yapıyor diyeceğim. Evet. Yoksa mesleğini bırak.
Bir dakika, bu bir e, film karakteri. Bu bir bu bir şeyin dişi.
Allah.
<laughs> Allah Allah ya.
Aa, Harry Potter'daki o Sırlar Odası'ndaki kitap. Tamam.
İyi biliyormuş, tamam, senarist.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Vay. Şu adam adam mı kadın mı kim yaptıysa çok güzel yapmış.
Koy.
Dur şöyle mi takayım?
Hayır, tam tersi. Tam tersi. Kanka hani şey çıkıntılı olan yer daha şey
Ha şey.
İşte oraya koyacağım.
olacak.
Oha. Bak şuraya da kırmızı boyayla şey yapacaksın var ya, efsane olur.
Ben izlemedim kanka, bilmiyorum.
Ben de bakayım mı?
Nasıl?
Harry Potter'ı ben izlemedim.
Harry Potter karakterlerini ikide bir alıp alıp duruyorsun.
Teşekkür ederim bu arada, gel.
Ben de o zaman dedim ki Harry Potter'la ilgili bir şey almam gerekiyor.
O zaman diğeri de Harry Potter'la ilgili.
Sen ne kadar zeki bir çocuksun ya.
<laughs>
En azından hani şeye e, o ne denir ona kanka?
Çok zeki bir çocuğum. Ha.
Bunu da yollamışlar, içinde hediye, hani eve şey geliyor ya.
Ha.
Mektup geliyor. Onun mektubunu, simülasyonunu falan yapmışlar herhalde.
Bu da işte o kitabın gerçek sahibi. Tom Holland mıydı? Neydi bu çocuğun?
Bunu ben almadım. Bunu öğren-
Voldemort'un işte gençlik hali. Ama var ya, buna bir kırmızı boya lazım olurmuş ha. Bak bunu batırıyorsun.
Madem bir koleksiyon yapıyorsun, bu eksiklerini tamamlamak gerekiyor.
Şat. İyi düşünülmüş ha. Gittikçe o tarafa doğru gidiyorum. <laughs> Kamerayı şu an Şeyma görmüyor çünkü bana doğru çevrili. Ama teşekkür ederim tekrardan. Ay İbo'nunki ne o zaman? İbo'nunki nasıl bir karakter?
Tam bir yerde sen oldu.
Ay ben bunu boyarım ama.
Var.
Ben bunu kırmızıyla boyarım.
Kanka bir şey alacaktım. Ee, bir tane konuşan şey var ya.
Hop.
Bitki.
Ha.
Ne, neydi onun adı?
Neyse anladım.
Heh, onu alacaktım.
Çekince bağırıyor.
Heh, onu alacaktım ama dedim ki o hani zaten çirkin. Sonra bir Dobby alacaktım.
Ha tabii.
Ama Do
Potter'la ilgili ha.
Ha.
Evet. Herkes Harry Potter'ı şey yap.
Ben önceden almıştım kanka bir tane. Ondan sonra bu çok küçük gelir dedim. Senle konuştuk ya. Dedim ki bir şeyler daha alırım yanına. Direkt köyden buraya gelince olmadı.
Teşekkür ederim. Buna hep kararsız kaldım biliyor musun? Alsam mı almasam mı? Kullanır mıyım kullanmaz mıyım? Hep düşündüm. Takvim.
Ha bu ne?
Ha. Değiştiriyorsun böyle.
Aa, çok tatlı.
Bak böyle şey yapıyorsun. Bunu değiştiriyorsun. Mayıs yapıyorsun filan.
Çocuklar birer bardak kola vereyim mi? O şişe gitmesin geri.
Bak. Olur abla. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gönder kolayı buraya.
Kendimi çok o şey gibi hissettim. Mesut ha. <laughs> Aa, çok tatlı bak şöyle.
Harry Potter koleksiyonu geldi, ona bırakalım.
İyi günler.
Evet.
Diğer şeyleri de tamamlansın.
Bu kirli değil, kirazın kabı.
Poşet buna koyayım ikisini değil mi?
Şerbet koyacağım size.
Neye benziyor lan?
Ümit götürdü. Haydi bakayım.
Onun gibi biraz. Onun gibi. Bana kibar değil söyledi. Yok yok. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi sizi şöyle bir sabitleyeyim ve vlogumuzu sonlandıralım. Çok güzel bir gün geçirdim. Ee, arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerim insanlarla birlikte. Vlogun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ama aslında bu yeni bir başlangıç demek. Çünkü ben yirmi iki yaşında daha çok sosyal medyaya odaklanmak istiyorum. Sosyal medyanın hakkını vermek istiyorum artık. Ee, yandım bu arada. Yani <laughs> belli oluyordur diye düşünüyorum. Yani şu farka bakın ya. Bayağı yandım.
Arkadaşlarım hediyeler almışlar Harry Potter'la ilgili. Şöyle hediyelerin çoğu yoldaymış. Bayramdan dolayı kargolar biraz geç çalışıyor. Onun için diğer hediyeler geldiğinde de tabii ki de sizlere göstereceğim. Ama güzel, kullanışlı, anlamlı hediyeler oldu benim için. Ee, bir arkadaşım da bana tişört aldı. O, o içerideydi galiba. Neyse, kameranın şarjı çok az. Hızlıca toparlamam lazım cümlelere. Ee, nasıl bir video çıktı ben de bilmiyorum. Çünkü e, editleme aşamasında e, daha farklı bir anda olaylar ilerliyor. Ee, güzel bir gündü ya. Gerçekten de böyle gel, yıllar sonra ya da aylar sonra geçmişe baktığımızda bugünü çok güzel hatırlayacağız. Aa bak Ömer, hatırlıyor musun? Böyle bir an yaşamıştık diyeceğiz. Ne olursa olsun iyisiyle kötüsüyle güzel e, anılar biriktirmeye çalışıyoruz. Bence bugün de öyleydi. Zaten Sezen Aksu'nun dediği gibi mutluluk üç beş kısa mutlu andan itiba- e, ibaret yani. Öyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Artık yeni bir yaşa giriyorum. Merak etmeyiniz. Bu yirmi iki yaşında sosyal medyanın hakkını da vermek istiyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.